Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Diyarbakır Surları gezeceğiz. Ee, Diyarbakır Suru dünyanın e, sanat tarihi ve sanat eserleri önem, e, arasında çok önemli bir yere sahiptir. Gelin beraber bu doğal güzellikleri gezelim. Diyarbakır Surları e, öz kısımlarında e, şöyle geldiğimizde şu üst kısımlarında ne oluyor? Bu restore edilmiş hali. E, çünkü burası Diyarbakır Surları da aynı şekilde restore edilmiş vaziyette. Yavaş yavaş e, tarih olan yerler var, tarih olmayan yerler var. Bunlar böyle devam ediyor. Gelin beraber gezelim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum ki Diyarbakır gezilecek bir yer. Gerçekten muhteşem. Yani her zaman iklimiyle, havasıyla her zaman burayı ne yapabilirsin? Gezebilirsin. Evet arkadaşlar, Diyarbakır surlarında burası e, böyle burçlar, burçlar kısmında girişler var. Yani bu kapılarda bazıları çift e, kapı girişleri oluyor. Bazıları da tek kapı girişleri oluyor. Diyarbakır e, surları ise dünyanın e, yedi harikalar listesinde e, yer aldığı için bazı yerler restore ediyor ve doğal güzellikleriyle Diyarbakır devam ediyor. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar burası ise Diyarbakır surları, şehrin etrafı, bütün etrafı çevre, çevre çevre sar, sarmıştı önceden. E, ta, tarihi kalıntılarda ve tarihi belgelerde bunları görebiliyoruz. Ancak şuraya baktığınızda ki ise Diyarbakır surlarından bir parça burası. E, diğer parça ise diğer etrafındaki alanlarda boşluk oluşturmuş. Çünkü niye? Zaman içerisinde tahribat ve e, yönetimsel e, nedenlerden dolayı buralarda e, düzenlemeler olmuş ve sur, sur surun kendi yapısı birbirine konmuş vaziyette. Bir parça burası, bir parça burası ve diğer, bak fark ederseniz ileride diğer parçası ondan sonra devam ediyor ve diğer parça da aynı şekilde şu tarafta e, gördüğünüz vaziyette e, Diyarbakır suru böyle Diyarbakır'ın bütün çevresi sarmış vaziyette. Arkadaşlar şimdi Diyarbakır'da Diyarbakır surlarının etrafında bazı e, sokak hayvanları da var ve kedi, köpek bu tarz şeyler de var. Tabii ki bunları koruma altına aldığımızda daha iyi de olacaktır. Burası Hz Süleyman Camii'ye giriş tarafı. Buradan Hazreti Camii'ye gidiyoruz. Evet, gelin beraber gidelim.
Aslında Diyarbakır surları gerçekten çok e, çok eski tarih kalıntılar çok donanımcı oluşturulmuş. Onun için her zaman da turistik yerlerden birer bir tanesi burası. Her zaman e, yani burayı gez, gezebilirsiniz. Bakın burası da Diyarbakır surlarının Hazreti Süleyman e, Camii'nin tarafında. Böyle gelin beraber geziyoruz. Olsun. Evet arkadaşlar, şu an Diyarbakır e, Hazreti Süleyman Camii'nin mevkiindeyiz. E, şu gördüğünüz e, yer ise Amide Büyük Artuklu Saray Höyüğü. Höyükler genelde kazı çalışmalarına e, şey olmamış, daha açılmadığı için şu an e, ziyarete kapalı vaziyette. Aşağı kısmında ise Hazreti Süleyman Camisi'ne gideceğiz ve ondan sonra Hazreti Camii, e, Hazreti Süleyman Camii'den sonra surlara çıkacağız. Surlar kısmında da bazı yerler e, tadilat altında, ta bazı yerler e, tadilata açık değil. Evet, Hazreti Süleyman Camii'deyiz. Hazreti Süleyman Camii'nde e, sahabe efendilerimizden bazıları da var burada. E, bakalım burayı ziyaret edelim. Bir Fatiha da okuruz. Ardından e, gezi vlogumuza devam ediyoruz. Hazreti Süleyman Camisi'ne geldiğinizde Hazreti bir dua da okursanız sahabe efendilerimizin bazıları burada yatıyor. Ve ardından Diyarbakır güzelliklerinden e, her zaman burayı gezebilirsiniz. Burası da Hazreti Süleyman Camii'nin merak minare kısmı, aşağıda da ise cami kısmı var ve e, kapıdan giriş yapalım. Merhaba arkadaşlar, Hazreti Süleyman Camii ve e, yirmi yedi sahabe efendilerimiz burada yatıyor. Gelin. Arkadaşlar burada e, sağ taraf size sağ sol tarafta e, çeşmeler var. Burada abdest alabiliyorsunuz. Bu kaynak suyu, yani temiz suyu, bu orijinal kaynaktan geliyor. Ardından e, sağ tarafta ise sahabe efendilerimizin kabri şerifleri bulunuyor. Burada Diyarbakır'a gelirken e, gelen kişiler için Hazreti Süleyman Camii'nde bir Fatiha okursanız tabii ki e, boş dönmemiş olursunuz. Buyurun gezelim.
Allahu Ekber.
سمع الله لمن حمده.
Bu Hazreti Hazreti Ömer döneminde e, Diyarbakır e, burayı e, fethettiği dönemde yirmi bir sahabe efendilerimiz bu camide e, vefat ettikleri için kabir-i şerifleri burada ve burada, bu her zaman buraya geldiğinde de burayı ziyaret edebilirsiniz.
الله أكبر. الله أكبر.
Artı Hz Süleyman Camii'nde e, erkekler bölümü ve kadınlar bölümü de bulunmaktadır.
الله أكبر.
Burada e, içeri kısmında sağ, sağa giderken kadınlar bölümü var e, ve içeri sol, sol tarafta da erkekler her zaman burada e, namaz kılabiliyorlar.
الله أكبر.
Burayı gezmenizi tavsiye ederim.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
فحينا بالسلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. على رسولنا محمد صلوات.
Ee, şu burası da gerçekten dünya mirasında Diyarbakır surları ve e, buradaki eserler dünya mirasının önemli yerlerinden bir tanesi. E, Diyarbakır gezisinde buraya uğramadan geçmeyin derim. Gel gel manzaraya gel. Evet, Ulu solumda Hazreti Süleyman Camii minaresi, karşımda e, Diyarbakır şey müzesi ve yanında ise bir tane kümbet tarzında bir yapı var ve ardından buraya geliyorum. Diyarbakır manzarası karşınızda. Aman aman buraya uğramaktan geçmeyin. Diyarbakır medeniyet şehri bence ya. Ya burası medeniyet şehri sence?
Diyarbakır surlarının üst kısmındayız. Tarih kalıntılar her toplumun ve her milletin geçmişin ve e, geleceğine yön veren kalıntılar her zaman olmuştur. Merhaba arkadaşlar. E, burası e, sur olaylarından sonra e, eski yapıların yıkılıp, yıkılıp yerine yeni yapıların oluşturduğu bu evler. E, şu an ev hanelerine bazıları teslim ediyor, bazıları teslim e- etmiyorlar. Yani bilmiyorum, detaylı hakkında detaylı bilgim yok. Sol tarafta, sağ tarafta ise Hz Süleyman Camii'nin e, yapı mimarisi ve surun etrafında genelde oluyor. Ayrıca e, Hz Süleyman Camii'nin üstündeki o e, höyük şu an hala kazı çalışmaları e, ileriki süreçlerde yapılacak. Ve şu üst kısmı ise Kurşunlu Cami. E, olaylar esnasında e, Kurşunlu Camii'nin duvarlarında hala bazı izleri bulmak mümkündür.
Deli deli.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want
Diyarbakır sokaklarına geldik. Diyarbakır sokak satışlarında bakalım. En geldiğinizde Diyarbakır hediyeliklerinden istediğiniz türleri şöyle abimin gösterdiği gibi istediğiniz şekilleri ondan alabilirsiniz. Diyarbakır'a geldiğinizde Diyarbakır önemli yerlerinde e, istediğiniz hediyelerde istediğiniz e, şeyleri yapabilirsiniz. Şöyle burası bence çok güzel.
Ee, hediyelik kısmında burayı bulabilirsiniz. Burada gibi yerler var. Şöyle. Burada önemli insanların posterleri falan var. Oradan sonra şu cam mekanı var. Şu kısmında da yazılar var. Bu yazıları da harflerle istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Yani bu mekanı gezmenizi tavsiye ediyorum. Burası ise önemli yerler. Arkadaşlar burası Diyarbakır'ın herhangi bir sokakında e, her, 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 her yeri çok güzel bir sanat kokuyor. Siz de buraya geldiğinizde bu tarz sanat eserleri görmek için buraya bakabilirsiniz. Diyarbakır sokakları her zaman olduğu gibi gün içerisinde tıklım tıklım yoğunluğuyla devam ediyor. Arkadaşlar burası da Hasan Paşa Konağı. Ee, bu Hasan Paşa Konağı her zamanki gibi yoğunluğu devam ediyor.
Ben senden özür dileyeceğim.
Arkadaşlar Diyarbakır'a geliyorsunuz, evet. Diyarbakır surları kollarının altında. Gelin Diyarbakır surlarının maketlerine, maketine bakalım. Evet buyurun. Bunu yapan kişi Fesih Güngör, Gün Doğar. Ee, bu Diyarbakır maketi. Fark ederseniz Ön kısmı, çay bahçeleri olan kısımda herkes buradan birer çay içiyoruz.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة.